I, yeah, Kes la. Kes la. Herkes hoca, kimse talebe değil, dinle bak. Bu yük konuşarak taşınmıyor. Kes la.
Sana mı kaldı yükü? Omzumda dünya var, sen bana akıl yükü.
Sus la.
Bilmediğin konu büyük, yolum dikenli kanka, sen yürümemişsin düz.
Kes la.
Sana mı kaldı yükü? Ben yanarken sen uzaktan veriyorsun ölçü. Akıl bedava ama bedeli ağır. Konuşan çok, çeken ben.
Bu yük bana ait.
Ey, yo. Herkes biliyor her şeyi, ben hariç sanki. Düşmeden öğüt verenler hayatı park yeri sandı. Bir gün benim yerimde dur, bir dakika kal. O zaman anlarsın niye dilim tetikte, ruhumda pas.
Şunu yap, bunu yap, kes la. Sen kaç bedel ödedin, kaç gece sesle. Kafamda borçlar, sırtımda geçmiş. Sen rahat koltuktan hayat dersi seçmiş.
Yolumu çizdim kanımla, kalemle değil. Senin planların kağıt üstü, benimki ateşli ve değil.
Hey. Konuşmak kolay, susmak pahalı. Ben sustukça doldu bu şarjör, anla bari. Kes la.
Sana mı kaldı yük?
Aa, sus la.
Bu yük benim.
Kes la.
Sus la.
Oh, kes la.
Bu yük benim.
Bu ya benim.
Ah, ah. Herkes rehber, kimse yolcu değil. Yanlışlarım benim, doğrularım bana rolcü değil. Düştüm kalktım, izlerim dizimde. Sen anlatırken hayatı ben yaşıyordum içimde. Tavsiyeler mermi gibi, hedefi şaşırır, niyetin iyi olabilir ama zamanla ağırlaşır.
Benim sabrım dolu taşma noktasında. Bir bence daha duyarsam patlar kafamda.
Sana mı kaldı kanka?
Beni ben yapma.
Ben yanarak öğrendim.
Sen uzaktan bakma.
Bu sokak öğretir.
Kitap değil, o yüzden sus biraz. Bu film senlik değil. Oh. Kes la.
Sana mı kaldı yükü? Omzumda dünya var, sen bana akıl yükü.
Sus la.
Bilmediğin konu büyük, yolum dikenli kanka, sen yürümemişsin düz.
Kes la.
Sana mı kaldı yükü?
Akıl bedava ama bedeli ağır.
Konuşan çok, çeken ben.
Bu yük benim.
Nokta koyduk.